Merhaba sevgili yay burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Sevgili yaylar, sizlerden niyet ve dileklerinizi şöyle fincanıma doğru söylemenizi isteyeceğim. Sesli bir şekilde söylüyorsunuz. Doğa enerjinizi alsın sevgili dostlarım. Bakalım sizler için neler göreceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Eğer niyet ve dileklerinizi söylediyseniz sizin için fincanımı açıyorum şöyle. Neyse haliniz çıksın dediğim fincanınızda şöyle sizlere göstermek istiyorum. Lütfen kontrol edin sizler de. Hemen yorumlarımı yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir görün, detaylı bir şekilde görmenizi istiyorum. Önce kahve falı, daha sonrasında tarot açılımları ile beraber devam etmiş olacağız. Evet sevgili yaylar, şöyle fincanınıza gözümü gezdirdiğimde bakın önünüzde duran, önünüzde duran bir e, hazine sandığı var ve ona uzanan bir yılan var. Ağzını açmış, sandığın içerisine doğru girmeye çalışıyor, nasibinizi yemeye çalışıyor ve siz o yılanı kovalamaya çalışıyorsunuz sevgili dostlarım. Yani birisi malınızı, mülkünüzü arsız bir derecede almaya çıkıp ya da kendisine pay edindirmek isteyen bir kişinin var olduğunu, bir düşmanın var olduğunu gösteriyor. Sanki mal kendisininmiş gibi el koymaya çalışan bir insan var sevgili dostlarım. Burada ağzını açmış bir yılan e, tehlikeli olduğunu gösterir. Fakat sen diyorsun ki sen bir yılansın, bir insan değil gibisin ama ben senden daha büyüğüm, daha uzunum, daha güçlüyüm diyorsun. Yılan normal şartlarda bir insan vücuduna göre daha hani küçükmüş gibi. Tabii ki devasa yılanlar da var ama burada sizde, sizden daha ufak bir şekilde görünüyor. İşte bu yüzden e, malınıza, mülkünüze çok fazla dokundurmadan bu durumu ya mahkeme durumları ile çözeceksiniz ya da aile içerisinde konuşup e, uzanmaması için bir önlem almaya çalışacaksınız sevgili dostlarım. Bir de arkadaşlar burada sincap olduğunuzu görüyorum. Ağzınıza aldığınız fındıkları bir yerlere gömüyorsunuz sevgili dostlarım. E, mahsulünüzü toplamak istiyorsunuz. İleride e, bir imzam olsun istiyorum diyorsunuz. Şimdi e, sincap öyle değişik bir hayvandır ki çok unutkan bir hayvandır. E, meşe palamutlarını böyle alır, bir yerlere saklar, ambar yapar. Unuttuğu için de e, o ambarda biriktiği meşe palamutu büyür ve bir şekilde bir ağaç olarak bize geri döner.
İşte e, o yüzden çok yararlı bir hayvandır. E, tabii ki tüm hayvanlar yararlı. E, burada da sürekli bir şeyler e, yani ekiyorsunuz. Bilmeden, etmeden ama güzel şeyler ektiğinizi görüyorum. Yani kalbinizin iyi bir şekilde güzellikleri sunacağını, ileriki zamanlarda size ışık olacağını, imzanızı atacağınızı, ilerleyen zamanlarda bu imzanın size geri dönüşünün o kadar güzel olacağını net bir şekilde gözlerinize göreceksiniz sevgili dostlarım. O yüzden derler ya, sabrın mükafatını almak diye bir durum vardır. İşte siz de o sabrın mükafatını inşallah alıyorsunuz. Sevgili dostum, düşün düşün dur, sürekli düşünüyorsunuz. Ellerinizi dizlerinizin üzerine koymuş, yani dirseklerinizi dizlerinize yaslamış, elini de yüzünüze koyduğunuzu görüyorum. Bir düşünen adam heykeli gibi bir yapınız var. Bakın görüyor musunuz burada? İşte aynen sevgili dostlarım böyle düşünüp duruyorsunuz. Bir kişi hakkında, bir kadın hakkında düşünüyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Bir kadının bir kişiyle bir iletişimiyle alakalı yaşadığınız bir problem var. Karşı taraf sizi bırakıp başka bir insanla mı görüşüyor? Ya da e, tabii ki herkes için konuşmuyorum. Bakın herkesi tenzih ediyorum ama arada bazen böyle durumlar yaşanabiliyor. O yüzden sevgili dostlarım, belki de evladınız birisiyle konuşuyor. Siz bu durumu çok düşünüyor olabilirsiniz. Ya da aile bireylerinden bir kişi olabilir. Boşanmıştır, farklı bir insanla görüşüyordur. Bu kişiyi düşünüyor olabilirsiniz. Hani iyi insanla mı kötü insanla mı beraber gibi düşünceleriniz olabilir. Ve sevgili dostlarım, Freud'un çok güzel bir lafı vardır. Psikolojide Freud der ki e, kalbinizle ilişkinizi kesmeye başladığınızda artık düşünmeye başlarsınız. Yani artık e, aklınızla düşünmeye başlar ve duygusal durumları bırakırsınız der. Ve siz de burada işte artık duygusal düşünmeyi bırakıyor, aklınızla düşünmeye başlıyorsunuz diyor. Ve bir kapıdan, öyle bir kapıdan geçiyorsunuz ki bir kişinin yardımıyla bakın, görüyor musunuz? Kapının size sonsuz bir şekilde açıldığını gösteriyor. Bir insanın, eli güçlü bir insanın size öyle bir yardımı dokunacak ki resmen sevgili dostlarım, hayatımın eşiğinden geçiyorum dediğiniz anda öyle bir kapıdan geçiyorsunuz ki o kapıdan sonra her şey çok farklı. Emin olabilirsiniz. Kendinizde köklü bir değişim yapma durumu olabilir arkadaşlar. Köklü değişimler, eğitim hayatında değişim olabilir, iş hayatında değişimler olabilir, hayat standartları değişimleri olabilir. Eliniz darken bir anda bolluğa geçme durumları yaşanabilir. İşte burada sevgili dostum köklü değişimler seni gözlemliyor. Duygusal e, değişimler de tabii ki de olabilir. Önceden ne demiştik? Kalbinizle düşündüğünüz şeyler artık aklınızla e, düşündüğünüz şeylere dönüşebilir sevgili dostlarım.
E, o yüzden duygusal anlamda değişimler de yaşayabilirsiniz e, sevgili yay burçları ve yükselen yaylar. Arkadaşlar iki tane tavuk budunun yan yana bir oldu, yan yana bir şekilde göründüğünü gösteriyor bizlere. E, tavuk budu sevgili dostlarım küçük ama nasipli kısmetli işleri alacağınızı gösterir burada. İnşallah küçük nasipli size getirisi olan işlerle uğraşacağınızı gösteriyor burada. Ee, İnşallah size hayırlısıyla nasipli kısmetli bir parayla geri dönüş versin diyelim sevgili dostlarım. Bir kurt görüyorum. Birinin bacağından ısırdığını görüyorum arkadaşlar. Kurt gibi bir insanım, akıllıyım, zekiyim, biliyorum, kıvrak zekalıyım, kim, kimin ne yaptığını çok iyi biliyorum. O yüzden benim düşmanım eğer bana zarar veriyorsa ben onu ayağından yakalamasını da bilirim. Birileri sizlere zarar veriyor, kaçarken size yakalanıyor diyor burada arkadaşlar. Yani e, birilerinin yapmış olduğu problemleri direkt kişinin yaptığı halde görecek ve onu e, onu ayağından keseceksiniz sevgili dostlarım. Sen bunu yaptıysan komple ilişkimiz bitiyor diyebilirsin daha sonrasında. Ve bu arada ağaç dalına binmiş iki tane insan var. Biri sensin, öteki başkası, aynı iki kumru gibi birbirinizle öyle güzel anlaşıyorsunuz ki harika bir e, anlaştığınız insanla beraber inşallah bir ilişkiye başlayacaksınız. Aile bireyleri bu kişiye pek onay vermemiş sevgili dostlarım. Belki kültürel anlamda birbirleriyle uyum sağlamayıp, yani bu da bir moda zaten. Kültürel uyuşmazlık gibi şeyler. Ee, yani burada işte birbirinizle anlaşamayacağınızı, ileride problemler yaşayacağınızı, ikinizin de ayrı dünyalar olduğunu anlatmaya çalışan aile bireyleri de artık kabullenmeye başlayacak. Bir şeyi istiyorsanız onun için artık mücadele etmek zorundasınız. Çünkü mücadele etmek o kadar güzeldir ki sevgili dostlarım. Eğer ki değebilecek bir insansa mücadele etmek sizi güzel yollara götürebilir. O yüzden inşallah mücadeleniz güzel bir şekilde sonuç bulacağını, zaferler alacağınızı gösteriyor burada. Şimdi bir tane helikoptere binmişsiniz ama helikopterin pervanesi var. Eski helikopterler gibi önden fırfırlı böyle e, bir şey var, fırfırı var ama yukarıdaki fırfırı yok işte, yukarıdaki pervanesi yok. Yani şimdi önden pervaneli olduğunda ne olacak? Bu düz gidecek. Yani şey gibi düşünün, deniz helikopterini düşünün. Ee, üstünde yok şeyi. Sadece önünde var, o da gidiyor. Yani kızak gibi gidiyor denizin üzerinde, öyle değil mi? Bu da aynı bu şekilde görünüyor ki hatta size de göstermek istiyorum. Bakın hemen burada İşte sevgili dostlarım, henüz uçuşa geçmiş değilsiniz. E, şu an sadece karada ilerliyorsunuz arkadaşlar. Arkadan da birisi itekliyor. Bazı şeyleri bakın, bazı olaylarda kendi çabanızla bir şeyleri götürmeye çalışıyorsunuz. Yani bir şey tek başına mücadele edilebilecek bir boyutta değil. Eğer kurtarılması gereken bir evlilik varsa bunu sadece senin çabanla olabilecek bir durum değil. Ne yapman gerekiyor? İki kişi mücadele etmeniz gerekiyor ki o evlilik havaya kalksın. Öyle değil mi? Ya da nitekim ikili ilişkiler söz konusu. İkili iliş-, ikili iletişimlerde, ikili ilişkilerde sevgili dostlarım, sadece siz mücadele verip sadece siz bu ilişkiye bir şeyler katarsanız ne olur? Belli bir süre sonra artık yorulmaya başlarsınız. Toksik bir ilişkiye dönmeye başlar bu durum ve artık bencil bir duruma, bencil bir hale almaya başlar. İşte aslında narsizmin başlangıcı da burada oluyor. Neden? Çünkü, çünkü narsizm de hep karşı taraftan bekler insan. Evet, ben yapıyorum demeye getirir ama mücadele veren kişi de siz olursunuz. Bencillik ve narsizm de burada başlanıyor. İşte siz de narsist kişilerle beraber olduğunuzu, bencil insanlarla beraber olduğunuzu, fakat bir şeyleri sürekli siz iteklediğinizi görüyorum. Artık bunları bir dur demenin zamanı gelmiştir sevgili yaylar. Artık dur diyoruz. Böyle toksik ilişkiler bizim hayatımızda yer olmuyor ve siz bunları artık ayrıştırmanın vakti geldi. Lütfen problemli iletişimleri, iletişimsizliği daha doğrusu artık bitirmenin vakti geldi. Bakın şimdi bakın arkadaşlar, şurada bir saksı göreceksiniz. Saksıyı suladığınızı ve içerisinden harika bir çiçek çıktığını göreceksiniz. Şimdi yine mükafatlar alıyorsunuz fakat dikkat etmeniz gereken bir durum var. Çiçeğin kırmızı gibi bir e, yapısı var sevgili dostlarım. Kırmızı güzeldir, titreşimli bir renktir, enerji yayar, yayar e, ve çekiciliği, cazibeliği, güzelliği gösterir bizlere. Fakat dikkat edilmesi gereken durumları da bizlere söylüyor burada. Nasıl söylüyor ona geleceğim şimdi. Mesela evlatlarımızı biz büyütüp yetiştiriyoruz, harika bir birey olarak hayata sunmaya çalışıyoruz. Fakat e, bir şeylerden de korumamız gerekiyor evlatları, öyle değil mi? Dışarıdaki etkenlerden, dışarıdaki olumsuz etkenlerden koruyup kollayıp onu hayatta daha iyi bir birey olarak kazandırmaya çalışıyoruz. İşte burada sevgili dostum diyor ki evladını yetiştiriyorsun, iyi hoş harika bir karakter sunmuşsun, kendisine güzel şeyler bahşetmişsin. Fakat dikkat etmen gereken durumlar var. Evladınla alakalı bazı sorunlar burada kendini gösteriyor diyor. Dikkat etmelisin diyor. Bir şeylerden onu koruman gerekiyor. Evet, suladığının yanında bazen evladının dalları kırılabiliyor. Çiçekleri solabiliyor ya da yaprakları düşebiliyor. O yüzden evladını iyi bir şekilde gözlemlemen lazım.
Bazı problemler var. Duygusal problemlere giriş yapmış evladın. Ee, belki ergenlik çağında, ergenlik çağındaki problemlerle karşılaşıyor olabilirsiniz. Ya da büyümüştür, evlendirmişsinizdir, aile içerisindeki problemleri vardır. İşte bunlarla alakalı bazen böyle sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Ama burada diyor ki dikkat etmeniz gereken durum var ve bunu düzeltecek kişi belki sizsiniz. Eğer problemleri varsa problemleriyle barıştıracak kişi de sizsiniz. O yüzden dikkatli oluyoruz ve bir şekilde ona yardım ediyoruz sevgili dostlarım. Ve şimdi bir de tabağıma bakmak istiyorum. Tabağımı gözlemlemek istiyorum. Şöyle bir sevgili dostlarım tabağa odaklanıyorsunuz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi de muhakkak unutmayalım sevgili dostlarım. Sizin için bir açılım yapıyorum, bir emek sarf ediyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Fakat cevaplayamıyorum. Çok fazla yorum geliyor. Ee, ve biliyorum, biliyorsunuz çalışıyorum ayrıca ee, ve bir şekilde burada video çekip yayınlamaya çalışıyorum. E, o yüzden e, bu konuda da yardımcı olursanız çok çok memnun olurum. Evet, hemen gördüğünüz tabağınızı sizin için yorumlamaya başlıyorum. Öncelikle çok yoğun bir fal arkadaşlar. Sürekli insanlar var olarak görüyorum. Hayatınızda sizi çevreleyen birçok insanlar var olmuş diyor burada. Ve burada arkadaşlar iki tane artının yan yana olduğunu görüyorum. Pozitifi pozitife çevirme, devamlı bir şekilde her şeyi eksiden pozitife doğru götürme yapınız var. Pozitif enerjilisiniz. E, nötr bir enerjiye ya da e, hayatta alınamamış olumsuz enerjileri olumluya çevirme gibi durumlarınız var. Demek ki aurası yüksek bir burçsunuz şu anlık. Şu zamanlar içerisinde her şeyi eksiden artıya çevirme durumlarınız var. Olumsuz düşünceler hep olumlu bir şekilde hayatınızda nüksediyor diyor sevgili dostlarım. Ve burada arkadaşlar bana burada terazi burcunun işaretini gösteriyor. Terazi burcuyla iyi ilişkiler, iyi iletişimler kurabilirsiniz. Belki ilişki babında, aşk hayatı babında belki de birbirinize yaklaşabilir. Hayatınıza yeni bir terazi burcu alabilirsiniz. Bu durumlarda gerçekleşebilir sevgili dostlarım. Bana kendini burada göstermiş. Çok güzel. Ve sevgili dostum şöyle e, saçlarını saldığını gösteriyor. Burada beni izleyen erkek ya da kadın hiç fark etmez. Saçlarını salmışsın. Saçlarını kontrol altına almaya çalışıyorsun rüzgarda, fakat ellerin yok derecesinde görünmüş. Yani ellerin burada görünmüyor sevgili dostlarım. Hayattaki e, olumsuz şartlara karşı e, pek fazla direnemiyorsun diyor. Şimdi düşünsene.
Allah korusun elleriniz yok. Saçlarınız savruluyor, kafanızı düzeltemiyorsunuz, saçlarınızı düzeltemiyorsunuz. Hani bir şekilde e, böyle problemler yaşanabiliyor. Ne kadar sinir bozucu, öyle değil mi? Sürekli rüzgarın gazabına uğruyorsunuz diyor burada, bir şeyler düzene girmiyor. İşte e, sevgili dostlarım, sizin de hayatınızda problem yaşadığınız ve sıkıntı içerisinde olduğunuz bazı durumlar var. İşte burada rüzgar aile etkenini gösteriyor. Ailesel yaşadığınız problemlerde bir türlü çözüm odaklı olamıyorsunuz diyor. E, ve burada sevgili dostlarım artık çözüm odaklı olmaya yöneleceğinizi bir kişiyle, erkek bir kişiyle yan yana gelip bu duruma bir düşünce çerçevesi içerisinde konuşacağınızı ve artık bazı şeylere bir çözüm sunacağınızı gösteriyor. Eğer bir çözüm sunmak istiyorsak artık kulak tıpalarını çıkart ve beni iyi dinle diyeceksin. Kulaklarını aç, beni iyi dinle. Ve ben e, şunu şunu istiyorum diye sıralayacaksınız. Karşı tarafında sizi dinlemesini sağlamaya çalışacaksınız diyor. Arkadaşlar burada Morse alfabesi gibi böyle yazılar var sevgili dostlarım. İşte burada bunlara odaklanmışsınız. Bunların ne olduğuna bakıyorsunuz. Morse alfabesini çözmek kolay değildir. Ee, çok az, az harften oluşur. Ee, ama hani kolay da değil sonuç olarak. Ve siz de burada resmen Morse alfabesinin karşısına geçmiş çözmeye çalışıyorsunuz birçok şeyi. Beş vakit içerisinde çözülmeyen konular inşallah çözülecek. Beş vakit nedir? beşi, on beşi, yirmi beşi, beş gün sonra, beş hafta sonra, beş ay sonra, beş yıl değil ama. Yani kısa vakitler içerisinde inşallah zor olan durumlar, çözülmesi kolay olmayan durumlar sizin nezdinizde inşallah çözüleceğini gösteriyor sevgili dostum burada. Şimdi bir de tarot kartlarıma geçiyorum. Tarot kartlarım bana neler söylüyor onları da şöyle bir anlatmak istiyorum. Önce işaret kartlarımla başlamak istiyorum. Sizlere işaret kartım ne söylüyor? Maksimum üç adet seçebiliyoruz işaret kartı. Çünkü bu şekilde bakılıyor sevgili dostlarım. Şimdi başlayalım. İşaret kartlarım sana ne söylüyor? Terapötik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine lütfen kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek, merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin sevgili dostum. Bazen kalabalıklardan uzaklaştığımızda bazı şeyleri net görmemizi bizi sağlayabilir. O yüzden yalnızlık bir konuda bu kadar güzel, iyidir. Ve hilebaz kısmı bana çıktı. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bu durumu kötüye kullanabilir. Aldanmadığına lütfen emin ol. Bak bazı durumlar, bak ne demişti burada? Merak ettiklerini e, bilgiyle öğrenebilirsin. İşte burada diyor ki aldanmadığından emin olman gerekiyor ve sen de bu konuda biraz yalnızlaşacaksın. Tembellik ve üşengeçlik gerçekten yay burcunda biraz böyle durumlar olabiliyor ki kendi isteğine bağlı tabii ki.
İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığını, aldığına dikkat etmelisin. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Gerçekten bir şeyler için emek vermeye, emek sarf etmeye çalış sevgili dostum. Bir şeyler sana emeğini gösterdiğinde mükafatını da gösterecektir. Peki peri kartları bana ne söylüyor sevgili dostlarım? Sabah çekiyorum bu videoyu. Lütfen kusuruma bakmayın. Daha henüz sesim açılmadı. Ee, anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum bu şekilde sizlere. Umarım iyi bir şekilde e, geçiyordur. Sevgili dostum ne dedi ki enerjilerini yayıyorsun. Turuncu e, bir enerjinin görünmesi. Turuncu gerçekten harika bir renktir. Ve e, en iyi enerjileri yayan, çekiciliği gösteren ve dikkat çekmeyi gösteren bir durum. Değnek ası, değnek asını eline almışsınız. Ve burada sevgili dostlarım inşallah yapacağınız işlerle ses getireceğinizi gösteriyor. İnşallah yaptığınız işler size harika sonuçlar sunacak. Belki iş hayatınızda güzel kazançlar ya da yeni bir işe başlama durumları olabilir. Ve sevgili dostlarım bir insan hakkında, çocuklu bir kadın özellikle onunla alakalı e, bir şeyler, bir haberler size doğru gelebilir. Onun yaptığı dedikodular kulağınıza ilişebilir sevgili dostlarım. Öğrenebilirsiniz. Tamam, anladım, bu kişiyle alakalı durumları biliyorum. Dans etmesi gerekiyorsa çok güzel bir dans ederim o kişiyle diyorsunuz. Çünkü kimse beni aptal yerine koyamaz. Oyun oynuyorsa oyun, dans etmek istiyorsa dans etmek. Ben bu durumu asla kabullenemem ve ben savaş verebilirim. Herkesle her şeyle savaşabilirim diyorsun sevgili dostlarım. Evet, evet devam ediyorum şöyle hissi tercüman kartlarımla devam edeceğim. Bakalım onlar ne söylüyor. Ve ilk açtığımda sabırlı kalp. Kalbini kapatmışsın sevgili dostlarım. Duygularını gizli yaşamak istiyorsun. Gizli olan her şey güzel gerçekleşir. Bir ilişkiniz varsa saklı edin. Çünkü saklı olan şeylere kimse ilişemediği için sevgili dostlarım her şey doğru düzgün yolunda gider. Mesela ben nişanlanana kadar kimseyi duyurmamıştım hiçbir şeyimi. Ee, ve güzel gerçekleşti. Gerçekten yolunda oldu çoğu şey. E, sizler de ilişkinizi lütfen biraz böyle kimseye açıklamadan önce gizli yaşamaya çalışın. Biraz gizli olsun. Gizli olan her şey güzel gerçekleşebilir. Ve bir seçim yapmak zorunda kalabilirsin. Eşikten geçtiğin anda hayatın değişecek. Köklü değişimler dedik fincanımızda ilk başlarda çıkmıştı hatırlarsanız. Ve kartımda da aynen bunu söylüyor. Köklü değişimlerin var, bir eşikten geçeceksin. Bu yuva değişikliği olacak diyor sevgili dostlarım. Ailevi mevzularla alakalı yeni kararlar alma, yuva kurma isteği, aynı çatı altında olma istekleri gerçekleşebilir.
Yeni bir ilişki, çifte kumrular gibi yaşadığın bir ilişki olacak demiştik ve yuva kuracaksın inşallah bu kişiyle. Harika bir yuva kurma durumu var ve kutlamalar yapacaksın. Sonucunda diyor ki bu ilişki senin için iyi gidecek, bu evlilik senin için iyi olacak ve sen bir kutlama yapacaksın. Hali hazırda bir ilişkin varsa inşallah bunu kurtarma çabasında olabilirsin. Problemli bir ilişkileri kurtarma çabasında olabilirsin ve artık sevinçli durumlar gerçekleşebilir. Hane içerisinde içindeki heyecanı paylaşabilirsin karşı tarafla sevgili yaylar. Evet yay burçları, yükselen yaylar, bugün sizin için bir açılım yapmaya başladım ve güzel bir şekilde sonuçlandığını görüyorum. Harika haberler geliyor, güzel şeyler seninle beraber oluyor. Umarım sen de bunları görmüşsün, güzel enerjileri almış, güzellikleri almışsındır sevgili dostlarım. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşeceğiz. Görüşürüz. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki fal hanemde görüşeceğiz. Ee, çok güzel şeyler olsun hayatınızda, tüm güzellikler sizlerle beraber olsun diyerekten e, inşallah sevgili dostlarım, hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.